1998-1999 sezonunun 22. haftasındayız. 37 puanla 5. sırada yer alan Kocaelispor 16. sıradaki Sakaryaspor'u ağırlıyor. 26 Şubat 1999 günü İsmet Paşa'da oynanan karşılaşmanın hakemi Sadık İlhan.
Bu iki ekip arasındaki maçlar hepsi derbi maçları gibidir İstanbul'daki gibi. Biz de iyi bir çıkışa geçtik. Bu maçı da kazanmak istiyoruz.
Bir maç bizim açımızdan. Ama kesinlikle puan almaya ihtiyacımız var. İnşallah burada da iyi futbol oynayıp her zamanki gibi puanımızı alıp dönmek istiyorum. Ya da puanlarımızı tabii ki.
Kocaelispor gitti deplasmanda Trabzonspor'u yendi. Biz de içeride Bursaspor'u yendik. İlk önce Galatasaray'ı kupa maçta 2-1 yenmiştik.
Sağ ol biraz Kasap can derdinde mi? Ne? Can derdinde.
Son haftalarda çok iyi futbol oynuyoruz. Son Trabzonspor maçında da çok iyi futbol oynadık. Farkı kaçırdık. Çok iyi gidiyor. Şimdi Sakaryaspor çok zor bir ekip. Kazanmak istiyoruz.
Evet, onlar ligde kalma savaşı veriyor. Biz de UEFA'ya, Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Bunu başarmak için mücadele ediyoruz. 4 maçta 12 puan yaptık. Devam ettirmek istiyoruz.
İşte o çıkışı sürdürmek için kendimizi kazanmamız lazım. Sakarya da iyi bir ekip, biz de iyi ekibiz. İnşallah bu süreçte kazanacağız.
Her iki takımın futbol şartlarını hangisi daha iyi yansıtırsa onun sahadan galip çıkacağına inanıyorum. Ve tabii skordan çok da dostluk çok önemli.
Evet, Sakaryaspor bizim komşu dost kulübümüz. O da iyi bir çıkış yakaladı. Son haftalarda iyi futbol oynuyor. Biz de iyiyiz. İnşallah centilmence dostluk içinde güzel bir maç olacak.
Sadık İlhan işaretini veriyor ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Mirkovic. Orta ceza sahasına doğru Stingaçu. Evren. Orhan. Evren. Sinan topu kontrol ediyor. Mirkovic. Mirkovic. Kaleye vurdu Kingston. Evren. Mirkovic. Ahmet kaçıyor. Mirkovic gidiyor. Mirkovic şimdi Ahmet. Ortaya çıkardı. Soner. Hasan'ın kontrolünde Kingston. Hasan'dan geri geldi. Bir kez daha içeri ortalıyor Kingston. Aygün. Sakaryaspor topu uzaklaştıramadı ve şimdi Nikolovski ile çıkıyorlar. Nikolovski'nin pası Aygün hızla gidiyor. Sağ kanatta Aygün. Aygün ceza sahasına girdi. Aygün şimdi ortaya çevirdi. Gelişine bir vuruş dışarı gidiyor. Nikolovski. Tehlikeli geldi Sakaryaspor. Mirkovic topla birlikte gidiyor. Mirkovic. Nikolovski'nin müdahalesi, Sadık İlhan'ın kararı faul. Dobrovski, Nuri oralardan iyi şutla çeken oyuncular, özellikle Dobrovski. Dobrovski geliyor. Kaleye vuruyor Kingston. İki güzel hareket Dobrovski ve Kingston'dan. İşte Dobrovski, köşeye giden top Kingston. Evren ortasını yaptı. Ahmet ceza sahasında. Ahmet ortaya dönüyor. Sinan, riskli hareket Kingston. Sakaryaspor savunmasında büyük hata. Kocaelispor'un gole yaklaştığı an. İşte Sinan. Orhan ayağını uzatıyor. Orhan ayağını uzatıyor ve Kingston. Sinan yine Dobrovski. Topu kazandı. Mirkovic. Mirkovic. Mirkovic bıraktı. Evren. Evren dışarıya. Out. Mirkovic. Mirkovic. Evren. Mirkovic. Mirkovic. Şimdi pasını verdi. Ahmet Aslan kaleye dışarı gidiyor. Out. Sola doğru Orhan'a doğru atılan top Orhan. Kocaelispor tehlikeli geldi. Orhan, Soner, Soner Kingston.
Aygün yatarak müdahale, faul diyor Sadık İlhan. Mert'in yapmış olduğu hareketi. Endrek vuruş kararı. Nikolovski. Nikolovski kaleye, Stingaçu. Dobrovski. Sağda boşluk var. Ahmet Hasan kaleye, yanalarda. Orhan. Orhan döndü. Orhan'ın vuruşu dışarı gidiyor. Out. Mirkovic. Mirkovic Sakaryaspor'da bir oyuncu yerde. Oyun devam ediyor. Mirkovic'in vuruşu Kingston. Kingston ve korner. Az önce Mirkovic'in vuruşu. Yerde bir kere seken toplar kaleciler için son derece tehlikeli. Dobrovski ön direğe. Kingston faul. Kingston yapılan hareket faul. Serbest vuruş Sakaryaspor'un. Sefa Sirmen, Kocaelispor Başkanı görüntüye geliyor. Ve faul pozisyonu Aygün. Sinan'ın uzun topu sekti. Mirkovic. Yusuf. Yusuf kazandı ve faul. Tehlikeli bir noktadan Sakaryaspor serbest vuruş kullanacak. Savunmada seken top ve daha sonra Nuri'nin hareketi. Yusuf yerde, karar faul. Sakaryaspor serbest vuruş kullanacak. Yusuf. Nikolovski ve gol! Ve top ağlarda gol. Sakaryaspor 1-0 öne geçiyor. Gol Nikolovski. Nikolovski dakika 63 ve Sakaryasporlu seyircilerin, taraftarların bulunduğu bölüme gitti. Nikolovski Sakaryaspor'u 1-0 öne geçirdi. 63. dakika. Gol Nikolovski. Tam köşeye gidiyor top. İşte Nikolovski ve Sakaryaspor 1-0 önde. Nikolovski'nin serbest vuruşu ve Sakaryaspor'un golü. Nuri ceza sahasına doğru Nikolovski sekti. Evren içeri dolduruyor. Orhan kafayla indirdi. Gol pozisyonu Dobrovski, Kingston. Kingston kurtardı. Atak devam ediyor. Nuri.
Nuri iki oyuncu arasında oyun devam ediyor. Ortaya Mirkovic vuramadı. Ahmet Aslan tekrar içeriye. Oyun devam ediyor. Kingston. Şimdi yardımcı hakem önce bayrağını kaldırmamıştı. Daha sonra bayrağını havaya kaldırdı. İşte Kocaelispor'un az önce yarattığı pozisyon ve Kingston kurtarıyor. Yusuf. Selim'in pası. Az önce oyuna girdi Selim. Orta ceza sahasında ön direğe vuruş dışarı gidiyor. Timuçin oraya atak yapmıştı. Sinan'ın ortası. Ceza sahasında Timuçin atak yapıyor. Aygün. Selim. Tekrar Aygün. Hüseyin. Selim döndü. Hüseyin'e doğru attı. Hüseyin ortada Yusuf boş. Yusuf'a. Yusuf. Stingaçu'yla karşı karşıya. Yusuf Stingaçu kalesinden çıktı. Tehlike devam ediyor. Yusuf top hala kendisinde. Kaleye savunma karşıladı. Mirkovic. Metat çıkardı ve Mirkovic de Kocaelispor atağa başlıyor. Mirkovic de Mustafa'yı geçemedi. Hüseyin ve orta alanda büyük boşluk. Kocaelispor'a savunmada sadece iki kişi. 4'e 2 geliyor Sakaryaspor. Hüseyin şimdi Yusuf'la oynadı. Yusuf'un pası. Selim hareketli. Selim ceza sahasında. Selim ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu, kaleye paralel giden top. Atak devam ediyor. Aygün. Aygün kaleye baktı. Savunmadan geri geldi. Cihan. Aygün geriye çıkarttı. Sinan. Sol kanada döndü. Timuçin. Kadir'in pası. Yusuf. Timuçin. Ceza sahasına kafa vuruşu üstten dışarıya. Hüseyin. Yusuf. Yusuf. Rakibinden sıyrıldı. Yusuf ortaya doğru. Selim Metat vurdurmadı. Stingaçu ve top dışarı doğru gidiyor. Korner. Metat dokundu. Sadık İlhan köşe vuruşunu işaret etti. İşte az önceki pozisyon. Stingaçu kullanıyor endirekt vuruşu. Sadık İlhan son düdüğünü çalıyor. Maçın galibi Sakaryaspor. Sakaryaspor çok kritik bir galibiyet alıyor ve Sakaryasporlu oyuncular teknik direktörleri Giray Bulak'a koşuyorlar. Evet, 22. haftanın açılış maçında Sakaryaspor Kocaelispor'u Nikolovski'nin 63. dakikada attığı golle 1-0 mağlup etti.
Bize hava lazımdı yani. Takımın havası eksikti bir tek. Yani Sakarya'da her şey mükemmel gidiyor. Galatasaray, Bursaspor maçlarıyla havamızı yakaladık. Bir Antep maçımız var farklı. Bunun tesadüf olmadığını göstermeye çalışıyoruz ve gösterdik zannediyorum. İnşallah devamı gelecek.
Çok güzel maç. İnşallah devam böyle. Sağ ol.
Evet, mükemmel bir gol ama golün kimin attığı önemli değil. Önemli olan 3 puandı bizim için. İlk yarı istediğimiz gibi oynayamadık. İkinci yarı herkesin gördüğü gibi çok iyi futbol oynadık.
Her şey layık. Bayağı kaçırdık gol. Sakaryaspor deplasmanda da yeniyor. İnşallah İstanbulspor maçında alacağız.
Biz bu kümede kalacağız. Bugün de onun mücadelesini verdik. 3 puanımızı hanemize yazdırdık. Önümüzdeki haftaya bakıyoruz.
Kötü oynadık. Kötü futbol, kötü futbol. Yani. Tebrik ederiz Sakarya'yı. Ne yapalım?
Ya ne söyleyecek ne var?
Başka diyecek bir şey yok.
50 dakika maç olursa maç 1-0 biter tabii. Ayıptır, oyunda kalan süre 50 dakika olur mu ya? 20 dakika 30 dakika top oynadık ya.
İlk önce Sakaryaspor'u kutluyorum. Sakarya ilk yarı inisiyatif elimizdeydi ancak ikinci yarı onda Fik'ten attığı bir gol var. Çok güzel bir goldü. Ondan sonra Sakaryaspor kontrataklarla çok daha fırsat yakaladı. Daha farklı da mağlup olabilirdik. Allah korudu bizi.
Çok güçlü bir takımdan oynadık. Yani Kocaelispor çok iyi bir takım. Çok koşan takımlardan bir tanesi. Önemli de pozisyonları var. Ama maçın son 10 dakikasında bizim çok önemli pozisyonlarımız var. Tabii savunma ağırlıklı oynayacağımızın hesabını yapıyorduk. Kontratağa dayalı oynamak istiyorduk. İstediklerimizi tuttu. Biraz da şans bizden yanaydı, yanımızdaydı.